Hepimiz bu akşam ve şu anda fevkalade heyecanlı bir an yaşıyoruz. Hepimiz Allah'ın lütfuyla bugün burada yaşadığımız bu tarihi olayı unutmayacağız. Ve hepimizin hatırında inşallah hayatımızın sonuna kadar şu salonda yüz sene evvel alınan karardan sonra, yüz sene sonra bu salonun alnına kelime-i tevhid bayrağının çekilmiş olduğu. Bu bayrağı hayatımızın sonuna kadar unutmayacağız. Onun için böyle bir tarihi akşamı birlikte yaşamayı nasip ettiğinden Cenab-ı Hakk'a bir kere daha sonsuz şükürler ediyoruz. Ve